Selam dostlar, hayvan çizimleri serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Şimdi çizim için pek fazla bir malzemeye ihtiyacınız yok. Sadece otuz beş çarpı elli boyutunda bir kağıt bulmanız sizin için yeterli olacaktır. otuz beş çarpı elli boyutunda kağıdınızı bulduktan hemen sonra başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çizeceğimiz çalışmayı ekrana verdim. Buradan çizimi takip edebilirsiniz. Şimdi en başta rahatlayın ve yapmaya karar verdiğiniz çalışmayı gözden geçirin. Bu noktada ışık gölge mantığını kavrayın. Yani çizgilerin koyu ve açık değerlerini fark edin. Çizmek istediğiniz çalışmayı kağıtta hayal edin. Bu sayede nasıl bir yol izleyeceğinizi, nasıl bir çizim yapacağınızı daha kolay anlarsınız. Şimdi çizmeye başlayabiliriz. Öncelikle bir yuvarlak çiziyoruz. Bu yuvarlak arkadaşlar ayının kafası olacak. Şurada hatırlatmak istediğim bir not: daima hayvan ve insan çizimlerinde öncelikle kafadan başlanır. Bu noktada kafadan başladığınız andan itibaren baktığınız görseli ölçü şu şekilde olacak. Görselin kalemi kafasına hizalayın ve bu hizaladığınız ölçüyü ayının bütün vücuduna dağıtın. Sırasıyla yan yana gelecek şekilde, örneğin bizim görselimizde ölçtüğümüz zaman ayının ölçüsü dört kafaya tekabül ediyor. Bu ölçüleri yaptıktan sonra silebilirsiniz daireleri. Fakat burada dikkat etmeniz gereken nokta, dördüncü dairenin son noktasını belirleyin ve burayı silmeyin. Çünkü olabildiğince çiziminizi buraya sığdırmaya çalışacaksınız. Ha olmazsa da sıkıntı değil. Buna göre, yani oldu ki kafanızı büyük çizdiniz, ayının kafasını büyük çizdiniz, tekrardan ölçün ve buna göre çiziminizi devam ettirin. Kafaya üç daire daha çiziyorum. Bunlardan biri ortaya, öbürü sola, diğeri ise sağ tarafa olacak şekilde. Tamam, buradan sonra dairelerimizi büyütüyoruz. Çünkü arkadaşlar daha önceden büyük, çizdiğimiz büyük uymaları gerekiyor.
Daireye
Şimdi geçelim sağ taraftaki dairemize. Buradaki dairenin farkı öbürlerine göre daha oval olması. Çünkü bu noktada ayının çene kısmı olacak. Bu sayede arkadaşlar çiziminizi daha kolay bir hale getirebilirsiniz. Tamam, belki biraz ezber olacak ama yeni başlayanlar için iyi bir taktik olması aşikar. Şimdi bu noktadan sonra dikkat etmemiz gereken şeyler ışık ve gölge. Şimdi başlayalım. Ha bu arada çizimlerinizi yaparken bilek hareketi değil de kolunuzu tamamen oynataraktan ekrana yansıttığım çalışmadan beni takip edebilirsiniz. Burada söyleyecek fazla bir şey yok. Sadece ışık, gölgeyi ve e, kolunuzu rahat tutmaya dikkat edin. Çizgilerinizi de olabildiğince kesik kesik değil de düz bir şekilde atmanız yeterli.